Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhaba. Sizi daha tanımıyorum ama sen ben size kendimi tanıtayım. Benim adım Muhammed Talha Özen. Beraber yeni bir videomuz kanalımıza başlıyoruz. Kanalımızın konusu İslam tabii ki de arkadaşlarım. İslam'ımızı öğrenelim, tilavetlerimizi getirelim, Kur'an'ımızı okuyalım. Ne kadar güzel bir kanal bu. Şimdi bu kanalımızda ne içeriklerimiz olacak onu anlatayım. Biz kanalımızda İslam'la ilgili şeyler yayınlayacağız arkadaşlarım. Abdullah Hoca ile beraber güzel videolar çekeceğiz tabii ki de. Ama Abdullah Hoca öğretmen diye o benim hocam yani. Beraber bazen görüşüyoruz, bazen görüşmüyoruz. Çoğu zaman ben olacağım arkadaşlarım. Beraber öğreneceğiz ve eğleneceğiz tabii ki de. Yeter ki tek isteğimiz derslerinizi çalışmanız, İslam'a hazırlanmanız ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız. Şimdilik arkadaşlar yarınki videoyu bekleyin. Her gün bir videomuz olacak. Videolarımızı beklemeye başlayın. Abonelerimizi yapıyoruz, bildirimlerimizi açıyoruz. Videodan haberdar oluyoruz arkadaşlarım. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın.